Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 19 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Koç burcunda bir ay tutulması yaşanacak. Ay tutulması sizi özellikle maddi konularda etkileyebilir. Bir iş ortaklığı, yatırım planı gündeme gelebilir veya böyle projeleriniz varsa bunlarla ilgili sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra bir kredi alımı için başvuru, onun sonuçlanması veya sigorta, prim, miras, nafaka gibi bazı konulardan, çalışma dışında gelebilecek kaynaklardan yeni gelişmeler yaşayabilir, haberler alabilirsiniz. Bir ev alımı satımı gibi konuda maddi kaynak bulmak, bir kredi almak veya aile üyelerinin desteğini bulmak da bu tutulmayla birlikte hayatınızda olumlu gelişmeler getirebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 19 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Koç burcunda dolunay fazında. Bugün 02.39'da Ay ve Koç karşı karşıya gelecek ve Koç burcunun 25 derecesinde bir ay tutulması meydana gelecek. Ateş grubu ve öncü nitelikteki bu tutulma bir süredir hayatımızda yavaş ilerleyen kavramları hızlandırabilir ve olayları hızlı bir şekilde sonuçlandırabilir. Özellikle Koç, Terazi, Aslan ve Yay burçları çok daha hızlı ve ilginç gelişmeler yaşayabilirler hayatlarında. Yengeç ve Oğlak burçları için de kariyer ve aile hayatlarında bazı önemli durumlar oluşabilir. Tutulma sırasında enerji çok yüksek olacağı için duygularımız ve tepkilerimizde ani iniş çıkışlar olabilir. Sakin kalmaya çalışmalı ve kendimizi kontrol etmeliyiz. Tutulmanın ardından ay boşluğa girecek ve saat 10.28'de Boğa burcuna geçecek. Boğa burcundaki Ay ile Mars arasında olumlu bir açı oluştuğu için enerjimiz ve motivasyonumuz gün boyu yüksek olabilir. Ay Boğa burcundayken gün içerisinde maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramlar biraz daha öne çıkacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.